Birlikteyiz. Yücel, sen ne işle meşgulsün?
Ben muhasebeciyim.
Ha, yaptın muhasebesini.
Muhasebesini yaptım.
Yiyebilir misin beş tane?
Evet, beş tane. Yaklaşık on yedi saniyede bir tane yemem lazım.
Bak muhasebeci olunca. Emine, sen çalışıyor musun?
Ben ev hanımıyım şu an.
Ev hanımısın şu anda.
Şu anda.
Şu an.
O yediriyor bana. Evde de burada da yedirecek.
Şimdi doksan saniyede beş tane sana pamuk şeker yedirecek.
<laughs> Aynen.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hepsinin bitmesi lazım.
Tamam.
Tamam.
O zaman başla. Parmağını ısırdı.
Aç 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 ağzını. Aç ağzını biraz ya.
Bir dakika on iki saniye var.
Tamam.
Bir dakika dört saniye kaldı. elli beş saniye kaldı. Son kırk bir saniye.
Hadi aşkım. Sen bunu yersin. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi.
Çok güzel. Aferin sana.
Daha hızlanmanız lazım. otuz saniye.
Hadi benim tatlım. Hadi benim tatlım.
Çabuk.
Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. El, elime elime dikkat et yalnız. Elime ısırırsa çok fena yaparım ha.
Bir ara parmağını ısırdı kadıncağızın ya.
Evet canım. Çok acıdı.
Gitmiyor. <laughs> Gitmiyor.
Üç tane bile zor. Üç tane bile zor.
Öbürküleri imkansız.
İki tane.
Vallahi bilmiyorum, belki yapacaklar. Bilemem, bak ne güzel yiyor eşin.
Gel ben sana bir tıkayım bakayım. Yiyebiliyor musun?
<laughs> Böyle kolay.
<laughs> Tamam.
Olmadı. Siz de e, maalesef koltuğa oturamıyorsunuz. Sizi yerinize alıyoruz.
Bravo.
Teşekkür ederiz.